Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlere drone nedir? Hangi alanlarda kullanılır? Drone aldığımda istediğim yerde direkt uçurabilir miyim? Yasakları var mı? Bunlara bakacağız. Şimdi gelin hemen ilk başta drone nedir bir bakalım. Arkadaşlar drone kelime anlamı itibariyle erkek arı anlamına geliyor. Daha sonra insansız hava araçları olarak günümüzde kadar gelmiş. Günümüzde insansız hava aracı olarak biliniyor. Kısaltımı iha. İha dediğimizde arkadaşlar şöyle diyeyim. Sadece bir marka model olarak biliniyor. Fakat bu son derece yanlış. Genel dronlarla ilgili ismi iha olarak bilinir. Şimdi dronların hangi alanlarda kullanıldığına bakacağız. Günümüzde veya ilk çıktığında dronlar askeri anlamda kullanılmaya başlanmıştı ve bugün hala da yoğun olarak askeri anlamda da kullanılıyor. Fakat günümüzdeki gelişen ihtiyaçlar dahilinde çeşitli alanlarda da kullanım yapılıyor. Dronlarla ilgili olarak şöyle diyeyim, kargoda, tarımda, haberleşmede, ulaşımda, turizmde, çeşitli alanlarda drone çekimi yapılıyor ve gün geçtikçe de bu artacak. Önümüzdeki günlerde, yıllarda drone'u yoğun olarak hayatımızda göreceğiz. Şimdi drone ile ilgili diyelim ki ben drone satın alınabilir miyim? Yani istediğim yerden gidip direkt drone alabilir miyim? Bunun cevabı evet olacak. İstediğim yerden ya satılan yerlerden ben drone satışı yapabilirim. Drone alabilirim. Ve ayrıyetten günümüzde internette de yoğun olarak drone satışı yapılmakta. Buradan da alışveriş yapabilirim. Peki diyelim drone aldım. Bunu şehir içinde istediğim yerde uçurabilir miyim? Bunun cevabı maalesef hayır olacak. Çünkü drone'un insanların yoğun olduğu alanlarda uçurulması uygun görülmüyor ve yasaktır zaten dünyadaki birçok ülkede. Drone kullanımı özellikle bizde, ülkemizde şöyle deyip patron adeta Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü. Bize Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü bu dronların uçurumunun işte yasaklarını, kurallarını vesaire kriterlerini kendi internet sitesinde açıklıyor. Sizler de bu siteyi ziyaret edebilir, kayıt oluşturabilirsiniz. Şimdi diyelim ki ben bir drone aldım. Drone'um 300 gram olsun. Türkiye'deki kanunlara göre 500 gramın altındaki dronlarımı Kayıt ettirmesem de olabilir. Fakat 500 gramın üstündeyse drone'um, bunu mutlaka kayıt ettirmek zorundayım. Çünkü eğer kayıt ettirmezsem bunun yüklü ve ağır cezaları var. Bu işler hapis cezasına kadar da gidebiliyor. Peki ben drone'um 500 gramın altında, kayıt ettirmedim. Bunu gidip istediğim yerde uçurabilir miyim? Bu anlama da gelmiyor. Drone'umuzu 500 gramın altındaki dronlarımızı da kesinlikle uçurmamamız gerekiyor izinsiz. Çünkü izinsiz uçurduğumuzda yine para cezası ve hapis cezasına kadar gidiyor. Bunun örneğini değişik zamanlardaki haberlerde görmüşüzdür. Adam mesela gidiyor havalimanında drone uçurmaya kalkıyor veya ne bileyim askeri alanın üstünde drone uçurmaya kalkıyor veya ne bileyim şehrin, insanın yoğun olduğu yerlerde drone uçurmaya kalkıyor. Bu gibi sıkıntılar nedeniyle devletler kararlar almak zorunda kaldı ve bazı özellikle birçok alanda drone'un uçurulması yasaklandı. Bunu da bizim ülkemizde Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü yaptığı için bir takım kurallarını koymuş. Sizler oradan daha ayrıntılı bir şekilde drone'un uçurma ile ilgili kurallarını, yasaklarını oradan daha iyi görebilirsiniz. Şimdi drone ile ilgili şunu diyelim. Bizler drone'u muhtemelen bu videoyu izliyorsanız da hobi olarak uçuracağız. Hobi olarak uçuracağımız için 500 gramın altındaki dronları tercih edelim. 500 gramın üstündeki dronlar biraz daha profesyonel dronlar. Bu dronları 500 gramın üstündeki dronlarda şöyle diyeyim, meslek edinip para kazanmak için alınıyor genelde. Bu 500 gramın üstündekini kayıt ettirmezsek de zaten uçurulanlar da gördüğünüzde de yasak olduğunu, yani yasa dışı uçurduğunu sizler bilin. Şöyle diyeyim, bu drone'u ekonomik olarak bizler meslek edinebiliriz. Bununla ilgili de eğitim almamız gerekiyor. Özellikle yine Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nün yetkilendirdiği kurslarımız var. Bu kurslarda eğitim alıp aynı arabadaki ehliyet sistemi gibi derecelendirmelerle drone uçurma yetkisi sahip olunabilir. Özellikle iha 0, iha 1, iha 2 ve iha 3 olmak üzere toplam 4 kademelik bir drone sürüşü, yani ehliyeti gibi yetkilendirme kursu var ve bu belgeyi bu kurstan alabiliriz. Şöyle diyeyim, iha 0, 500 gram ve 4 kilo arasındaki dronları uçurabilir. Bunlarla ilgili bütün gelişmeleri takip edebilir. 4 kilo ile 25 kilo arasında da iha 1'imiz var. Bu da bu kilodaki dronlarımızı uçurabilir. 25 kilo ile 150 kilo dahil dronlarımız var. Bunlar da onları uçurabilir. 150 kilo ve üzeri de iha 3'ümüz var, son kadememiz. Bunlar da bu drone'u uçurabilir. Tabii ki bu özellikle iha 1, iha 2, iha 3 biraz daha profesyonel drone çekme belgeleri. Bunları yaparsanız da zaten bu kurs belgeleri alırsanız da muhtemelen sizler de ekonomik olarak Meslek olarak bu işi yapacağınızın kanıtıdır. Benim gibi birçok milyonlarca insan da şöyle diyeyim, drone'u hobi olarak uçurduğunu biliyoruz. Genellikle belge almıyorlar ve 500 gramın altında drone almaya özen gösteriyorlar. Şimdi dronlarla ilgili olarak arkadaşlar son derece yoğunluğunun, etkinliğinin arttığını biliyoruz. Bizler de bu dronları gün geçtikçe geliştiğini biliyoruz. Ve bizler bu dronları kesinlikle yasa dışı işlerde veya ne bileyim bizim özel hayatın gizliliği gibi çeşitli sorunlarda kesinlikle bu gibi şeylerde uçurmamamız gerekiyor. Tekrar tekrar söylüyorum, ağır cezaları var. Bizler dronları mutlaka izin alarak uçurmamız gerekiyor. Şimdi az önce söylediğim Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nün yeşil ve kırmızı alanları var. Bu kırmızı alanlarda kesinlikle bizler uçuş yapamayız. İstanbul'a baktığımızda bu arada merak edenler varsa İstanbul'un çoğu yerde kırmızı olduğunu göreceksiniz. Çünkü İstanbul son derece önemli bir şehir ve birçok alanda gerçekten kırmızı alanlar yoğun olarak mevcut. Yeşil alanlar oldukça az. Bizler yeşil alan gördüğümüzde etrafımızdaki bu çimenlik ağaçlar olarak düşünmeyin. Yeşil alan yetkililerin uygun gördüğü uçurulabilir alan anlamına gelir. Yeşil alanda da ben drone'umu aldım. Hemen mutlaka uçurmalıyım. Kimse bana karışamaz gibi düşünceye girmeyin. Çünkü yeşil alanlara girdiğimizde de drone'un 500 gramın altında da bile olsa mutlaka oradaki yetkililerden bizim izin almamız gerekiyor. Kaymakamlık, karakol vesaire, jandarma gibi yerlerden. Eğer izin almazsak tekrar söylüyorum başımıza iş açılabilir, başımız derde girebilir. Çeşitli haberlerde de bunları görmüşsünüzdür. Mutlaka arkadaşlar bizler izin alalım. İzin doğrultusunda uçuralım. Bunun zaten ileride de faydasını da bizler göreceğiz. Dronlarla ilgili benim sizlere tavsiyem bence biraz daha tabii ki bunun biliyorsunuz fiyat anlamında kalitesi arttıkça fiyatı da değişiyor. Biraz daha böyle ilk başlayanlar için daha böyle kalitesiz ve kendinizi geliştirdiğince kaliteye doğru arttırabilirsiniz. Daha güzel dronlar sahibi olabilirsiniz. İlk uçuranlar için özellikle kanat burada yok ama kanat koruyucuları mutlaka takın. Çünkü drone biliyorsunuz kırılmaya ve ani düşüşlere sebep olabilir. Bu da bizim için sıkıntı olabilir. O yüzden ilk uçuranlara da tavsiyem mutlaka koruyuculukları takın, dikkatli uçurun, alanın açık olduğu yerlerde uçurmaya çalışın. Zaten bunun siz faydasını göreceksiniz. Bu arada 25 kilodan fazla drone kilodan fazlalara da sigorta yapılması gerekiyor.
Bu arada drone'un özellikle 4 ile 25 arasında 12 yaş, 25 ve üzerine de arkadaşlar 15 yaş kriteri var. Yani 8 yaşındaki bir çocuk herhangi bir şeyde direkt bunu uçuramaz. Bunun bilincinde de olalım. Bu bilgiyi de vermiş olalım. Dronlarla ilgili de biliyorsunuz 2000'li yılların başında uzaktan kumandalı arabalar vardı. Artık günümüzde de dronlar yeni milenyum çağının oyuncağı olarak da biliniyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.